Ya Allah bismillah, hayırlı uğurlu olsun.
Ee, aynen abi. Bir şeyde ya benim şey vardı. Miğfer artık. E,
Dileğinin kabul olması dileğiyle yazılı.
E, kitap fuarında bugün e, altmış beş e, plakasına e, uygun olarak da altmış beş yazar, şair ve akademisyenimizle bir araya geldik. Üç gün e, sürecek inşallah bu fuarımız. E, bugün de çok güzel bir sinerji yakaladık. Güzel bir açılış oldu. Hani genelde bu tür fuarların açılışında öğrenciler e, ön planda olur. E, öğrenci de e, yani dışarıdaydı, çok azdı fakat halktan büyük bir e, kalabalık vardı. Bir sivil toplum örgütünün gerçekleştirdiği bir fuar. Halktan da böyle bir kalabalığın gelmesi aslında amacına ulaşması açısından da önemli. Yani bunu öyle görüyorum. Yine altmış beş e, yazar ve şairin bir araya gelmesi, sadece okuyucu yazar buluşması anlamında değil, kendi aralarında bir sinerji yaratması açısından da önemli. Bir arada e, karşılayacak e, güzel bir mekan, merkezi olması da önemli.
Ben Zeynep Berra Bayezid, yediye gidiyorum, on üç yaşındayım. Ya heyecan verici, gurur verici, mutluluk verici. Yani duygularım karışık bir biçimde kitabı nasıl yazdım? Ya hocam ödev vermişti. Sonra ikinci dönem ayrıldı okuldan. Ya ben bunu sürdürmeye karar verdim babamla birlikte. Babam da bana çok destek çıktı.